Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir takipçimizin evindeyiz. Yani bizim hem takipçimiz oluyor hem de bir akrabamız oluyor bizim. Şu anda onun evindeyiz. Bugün onunla birlikte video çekeceğiz. Maalesef şu anda Ömer'i göremiyorsunuz. Neden göremiyorsunuz? Ömer Bey şu anda bir yere gitti. Ama Ömer de gelecek videonun içine. Şu anda Ömer burada değil. Ve şu anda 2 abone olduk. Evet. Sonunda 2 aboneye ulaştık. Ama daha büyük aboneler şey yapmak istiyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Bu arada arkada da bizim videolarımızdan var. Lütfen kanalımıza abone olun. Ve tekrardan tekrardan diyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Şimdi size o takipçilerimizle tanıştırmak istiyoruz. Geç sen de oraya. Sen de oraya geç. Hazır mısın? Bu arada bunlar takipçilerimiz hem de bizim akrabalarımız oluyor. Hazır mısınız? Ben şimdi döneceğim. 1, 2, 3. Evet. Merhaba deyin.
Merhaba.
Evet, bu gördüğünüz Utku. Yanındaki de kardeşi Tuğba. Evet, bugün <laughs> birlikte video çekeceğiz değil mi çocuklar?
Evet.
Evet ama Ömer şu anda yok. Ama Ömer'i gidip almamız lazım. Ömer şu anda içeride. Gelmedi yanımıza. Utku hadi sen Ömer'i al gel.
Tamam.
Bekliyoruz. Hop şöyle. Ben de size hemen 2 abonemizi göstereyim. Lütfen kanalımıza abone olun. Böyle videolarımızı gösteriyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen, lütfen. Daha güzel takipçilerimizle videolar çekmeyi düşünüyoruz. Takipçilerimiz var.
Ömer gelmiyor.
Gelmiyor mu Ömer?
Evet.
Tamam. Bugün belki Ömer videoda olabilir, belki Ömer videoda olmayabilir. Ömer'in kanalı ama bugün bilmiyorum. Ömer olmayacak sanırım videoda, bilmiyorum. Neyse biz takipçilerimizle tanıştık. Bugün takipçilerimizle birlikte bir gün geçireceğiz. Evet. Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman bir gün başlasın. Evet, bugün ne yapmak istersiniz?
Bugün şey yapalım. Şöyle oyunlar bir şeyler yapabiliriz.
Oyun oynayalım diyorsunuz.
Evet.
Ne oynasak acaba?
Ne?
Ne oynasak? Ne oynasak? Ne oynasak? Ne oynasak?
Acaba böyle bir şey oynasak mı?
Ne oynasak? <laughs>
Oynamasını. Oynamasın.
Abone olun de.
Abone olun lütfen. Valla 2 like oldu ya. Hiç abone olmamışsınız.
Yani lütfen. Bütün kanallara abone oluyorsunuz. Bir tuşa basmak çok mu zor?
Evet. Yemin ediyorum hiç zor değil ya.
Ben
Abone olun.
Yani.
Sonra da yanında şeye basın.
Evet.
Abone olundu yazar. Sonra da zile basın.
Yani zile basmıyorsunuz, bir abone olun yani.
Bu kadarcık ya.
Olmadı böyle.
Bu kadarcık ya.
Bir tek yani ilk takipçimiz Utku ve Tuğba oldu, değil mi?
Allah Allah. Ben yaparım.
Evet.
Evet.
Şimdi evet, ne yapalım bugün?
Ne yapalım
Ne? Şey oynayalım mı?
Ne ya ben?
Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak?
Bu mu?
Bugün size şöyle bir video çekelim ben.
Ben yapmadım.
Ben bugün takipçimizin odasını tanıtıyorum. Takipçilerimin odasını tanıtıyoruz videosu çekelim bence.
Ömer, Ömer, sekiz yapalım ama.
O zaman videomuza başlıyoruz.
Ömer.
Evet, şimdi ilk takipçimizin masasından başlayacağız. Şöyle Utku'nun çok güzel bir masası var. Şöyle göstereyim. Böyle. Utku'cum siz bu tarafa geçin. Heh, şöyle gösterelim. Şöyle çok güzel bir masası var. Ben masasına bayıldım.
Koltuğu da var. Koltuğu da 10 numara.
Evet, şöyle koltuğu da var. Koltuğunu da ben çok beğendim. Bence çok güzel. Masası da çok güzel. Böyle katlı matlı. Bence çok güzel bir masası var. Burada televizyon var. Bence en güzel özellik televizyon. Sonra gelelim Utku ve Tuğba'nın yatakları bence çok güzeller. Orada Tuğba'nın şeyi var.
Mutfağı.
Mutfağı var. Bakar mısınız? Tuğba'cığım hadi bize çilek ver.
Tamam.
Hadi çilek yap sen bize.
Çilek yap.
Çilekli pasta yap.
Al.
Aa, çilek verdi bakın. Şöyle çok tatlı değil mi? Hadi yiyelim biz bunu.
Yam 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 yam. Aa.
Allah'ım ojelere bak ya. Evet tamam, teşekkür ederiz. Böyle gördüğünüz gibi benli, ben on.
Yam ister misin bundan? Bundan ister misiniz?
Biliyorsunuz, ben bilmiyorum.
Ben onu biliyorum.
Evet, burada da normalde bu flamingoluydu ama bu bakın flamingolu şöyle.
O ben sen.
Flamingolu da değişik ters uçuyormuş.
Flamingo var.
Bu arada burada benim en beğendiğim şey ne oldu biliyor musunuz? Göstereceğim size de onu.
Kitaplar.
Bunu ben burada çok beğendim. Ben de kendime istiyorum böyle bir şey. Bakın. Evet. Bakar mısınız? Çok güzel. Safranbolu yazıyor. Maket ev hem de ışıklı. Bu arada ben alacaktım. Ömer'le birlikte alacak. Ömer benim odama ve Ömer'in odasını almak istiyorum ben. Led ışık. Sonradan kararsız kaldım. Sonra gitti, alamadım. Evet. Gördün mü? Gördünüz mü odayı? Ay lambaya bak. Lamba da çok güzel.
Evet.
<laughs>
Lamba yalnız güzel lambası.
Evet. Bu arada biz şöyle bir şey yapacağız. Her karşılaştığımız takipçimize, yani takipçilerimize böyle küçük küçük bazen hediyelerimiz oluyor. Ben zaten onlara gelmeden önce hediye getirmiştik. Çok beğendiniz değil mi?
Hı hı.
Evet.
Böyle hediyeler bazen veriyoruz.
Evet.
Evet, bu arada hediyeyi hemen gösterelim. Şöyle bir bileklik yaptırdık biz. Yaptım ben kendim. Çok güzel değil mi?
Vallahi güzel on numara.
Böyle bileklik değil mi? Çok güzel.
Evet. Tatlı direkt ben.
Tuğba'ya da şöyle göstereyim. Tuğba, Tuğba'cık. Tuğba, evet, Tuğba'ya da böyle bir bebek. Tuğba'nın bebek vardı değil mi?
Müge.
Pardon, Müge, evet Müge.
Müge.
Bu Tuğba'nın bebeği. Biz almamıştık ama.
Ama Müge.
Bilekliği evet, Müge adı.
Müge.
Müge.
Ama ablam da abla.
Canım kardeşlerim izleyenler için şey <laughs> bir spoiler. Spoiler, spoiler, spoiler. Evet, ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Başka oyun oynamak ister misiniz? Aa, saçlarım çok. Evet. Şu ana kadar kaç tane videomuz olmuş?
Bilmem.
Bu arada sizinle birlikte ben bir de şöyle bir video çekmek istiyorum.
Sen de bana
Bence isterseniz takipçilerimizle birlikte Utku ve Tuğba ile birlikte bir video şey yapalım yani, değil mi? Yorum videoları. Gelin bugün bence inceleyelim Tuğba ve Utku ile birlikte. Utku sen kardeşinin yanına al. Ben de buradan bakayım.
Tuba gel yanıma.
Şimdi baktığımıza göre iki tane abonemiz varmış. Onlar da Utku'nun attığı aboneler. Utku'nun olduğu aboneler.
Gel.
Şimdi kaç tane videomuz varmış? Biliyorsunuz bir tane video çekmiştik. Büyük, orta, küçük yarışması çekmiştik.
Merhaba. Merhaba.
Büyük, orta, küçük yarışması çekmiştik. Orada da 3 kişi izlemiş. İzliyorsunuz, izliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Bilmiyorum neden beğenmiyorsunuz, anlamıyorum da. Yani başkalarının videolarını çok beğeniyorsunuz, anlamıyorum yani.
Baba.
Evet, selam da. Selam da. 3 kişi izlemiş büyük, orta, küçük yarışmamızı. Diğer videolarımıza bakalım. Ömer'le havuzda top doldurmuştuk.
Açtı.
Ömer'in havuzunda top doldurmuştuk. Hiç kimse videomuzu izlememiş. Ömer'le Haribo şekerlemeden yemiştik, tatmıştık. Bir kişi izlemiş. Ömer'le birlikte restorançılık oynamıştık, oyun oynamıştık. Hiç kimse izlemiş. Ömer'le masa boyamıştık. Hiç kimse izlememiş. Ömer'le birlikte oyun oynamıştık. Bir kişi izlemiş. Ömer'le birlikte buz tuzağı oynamıştık. Onu da 3 kişi izlemiş. En çok izlediğiniz videolardan biri Ömer'e oyuncak aldığım videosundan 8 kişi izlemiş. Yani bilmiyorum. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Bu arada yorum yazmak isteyenler için yorumlara bakıyorum ama yorumlar gözükmüyor. Lütfen yorum yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Yorumlar kapalı oluyor genellikle. Niye açık olmuyor onu da bilmiyorum. Ama yorumlar kapalı oluyor. Şu anda kapalı oluyor bazen. Evet.
<laughs> Korkuttun mu?
Hayır.
Evet. Ne yapalım? Başka bir şey yapmak istediğiniz var mı?
Bilmem. Şöyle oyun falan oynayalım. Tom oynayalım. Tom. Hayır hayır, buradan bilgisayardan oyun oynayalım.
Sen bekle, ben Ömer alıp geliyorum.
Şunları şöyle ayarlayacağım. Hayır.
Hop, geldim.
Şimdi şöyle bir tane oyun oynayalım.
Arkadaşlar şu anda Ömer ağlamış. Ömer ağladı şu anda. Zaten biraz sonra videomuz kapanacak artık. Çünkü uzun video çekip sizi yormak istemiyoruz. O zaman ne yapalım? <laughs> Bir şey yapmak istediğin bir şey var mı daha?
Şöyle bir tane Roblox videosu çekeriz.
Kalem kutusuna bakalım. Utku'nun kalem kutusuna bakalım neler varmış. Bir tane şöyle cetvel varmış. Utkucuğum kapıyı kapatabilir misin? Utku'nun bir dakika anne. Utku'nun böyle cetveli varmış bir tane, arabalı cetveli. Bir tane bir dakika uçuf var. Böyle kırmızı renkli uçlardan bir tane de böyle uç var. Evet, üçlü kalem var bu şekilde. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza bay bay diyoruz. Utku. Bay bay derdi. Bay bay de.
Bay bay.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.